Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, okulu temizledik bugün. Tam eve gidiyorduk derken e, çeşmeye bakalım dedik. E, baktık bayağı kirliydi gördüğünüz gibi. E, burada toplamadan gitmeyelim dedik. Tabii ki toplayalım. Hemen e, kartonu koyalım bir. En sonları çünkü poşetler sığmayacağı için. E, hemen şunları alalım. Ne su içtiği yer. Bu arada güzel söz söyleyen kötü söz sahibinindir. Bu arada güzel bir resimler var. Bir okulumuzun, eğitim öğretim yerimizin güzel yerleri. Resimler. Neyse, güzel söz söyleyen kötü söz işitmez. Ama bak burada doğru konuşmuş adam. Evet, hemen burada da temizleyelim. Bu arada o sırada ben bayağı aldım. Evet. Harika. Harika. Tamam. Tamam. Bence bu kadar yeter. Evet. Görün, tekrar göstereyim bu resmi. Yani evet, neyse. Ee, anlatayım ben size resmi. Hemen bu cam şeyleri de alalım. Şunu da alalım varsa. Tamam. Ve sonra da bu çöpü de aldık mı? Tamam. Evet. Bayağı çok topladık arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere.